Havaların soğumasıyla birlikte grip, soğuk algınlığı ve enfeksiyon hastalıklarının görülme sıklığında da artış görüyoruz. Yetersiz ve dengesiz beslenme alışkanlığı olanlarda soğuk algınlığı, enfeksiyon hastalıklarına yakalanma riski daha yüksektir ve hastalıkları daha ağır seyreder. Soğuk algınlığı ve gripten korunmak aynı zamanda hızlı iyileşebilmek için bağışıklık sisteminin güçlenmesi önemli. Bu evrede bol miktarda antioksidan içeren yeterli vitamin ve minerallerin ön planda olduğu beslenme düzeni oluşturulmalı. Özellikle belli yiyeceklerin sıklıkla tüketilmesi gerekmektedir. Soğuk algınlığı, grip için beslenme önerilerinde bulunacak olursak su içmemeyi unutmamak önemli. Havaların soğumasıyla su tüketimi de azalabilmekte ama vücudumuzun yaz, kış suya ihtiyacı var. Vücut ısısını dengede tutabilmek için bol sıvı tüketmeyi unutmamalıyız. Özellikle gripten korunmak için günde 2,5 litre su içelim ve içerisine limon ve zencefil ekleyebiliriz. Ayrıca ateşin yükseldiği durumlarda sıvı tüketiminin artırılması önemlidir ve yeterli enerji alımı da sağlanmalıdır. Bu süreçte sarımsak tüketelim. Sarımsağın içerisinde allisin adlı çok güçlü antioksidanlar mevcuttur ve vücudu serbest radikallerden korumayı sağlar. Sarımsak tüketimi bağışıklık sistemini güçlendirmenin de en kolay yollarından biridir. Bu süreçte probiyotik tüketmeye çalışalım. Birçok araştırma probiyotik gıdaların bağışıklık sistemimiz için yararlı olduğunu gösteriyor. Probiyotikli yoğurt, kefir ve benzeri besinleri bağırsak sistemine olumlu etkiler sağlayıp bağışıklığımızın güçlenmesine ve hızlı iyileşmemize katkı sağlar. Yeterli miktarda vitamin tükettiğimizden emin olmalıyız. Vücudumuz tarafından üretilmeyen ve depolanmayan C vitamini günlük olarak çeşitli besinlerden almamız gerekir. C vitamini kaynakları olarak kuşburnu, maydanoz, limon, portakal, mandalina, greyfurt, kivi, nar, ıspanak ve diğer yeşillikleri sayabiliriz. Sebze ve meyveleri mevsiminde tüketerek bağışıklığımızı güçlendirmek açısından en yüksek verimi alabiliriz. Vitamin ve mineral kayıplarını önlemek için sebze ve meyveleri tüketmeden hemen önce hazırlamalıyız. Meyve ve sebzeler kesildikten sonra bekletilirse özellikle C vitamini açısından kayıp görülebiliyor. Limon ise salatalara ve sıcak içeceklere en son eklenmeli. A vitamini kaynakları olan yumurta, süt, balık yağı, balık, karaciğer, balkabağı, havuç, ıspanak, kırmızı biber ve benzeri besinlere günlük beslenmemizde daha çok yer vermeliyiz. E vitamini de soğuk algınlığı ve diğer enfeksiyonlara karşı vücut direncini arttırıcı etkiye sahiptir. E vitamini kaynakları olan yağlı tohumlar, mesela fındık, badem, fıstık, ay çekirdeğini, fındık yağını, avokado, ıspanak ve brokoliyi yeterli miktarda tüketmeye çalışalım. Günde küçük bir avuç kadar kuru yemiş tükettiğimizde E vitamini ve selenyum gibi antioksidan maddeler dahil olmak üzere vücudumuza birçok vitamin ve mineral almış oluruz.
Sebzeler mümkün olduğunca kısa sürede ve diriliğini koruyacak şekilde pişirilmelidir. Özellikle ıspanak, brokoli gibi yeşil sebzelerin çok fazla haşlanmaması gerekir. Vitamin kaybını önlemek için sebzelerin haşlama suyu kesinlikle dökülmemelidir. Sebzelerin haşlama suları ile çorba yapımında kullanılıp değerlendirilebilir. Ayrıca güneş ışığı ile vücudumuzda ürettiğimiz D vitamini özellikle kış aylarında güneşten çok yararlanamamamız nedeniyle eksikliği görülen bir vitamindir. Yine bu nedenle de grip ve soğuk algınlığı içinde risk oluşturmaktadır. Özellikle güneş ışığından mahrum kaldığımız bu mevsimde hekimimizden D vitamini desteği almak önemlidir. Bu süreçte yeterli protein alımı da önemli. Metabolizmamızın ve kas dokumuzun çalışması, dokuların onarımı ve bağışıklık sistemimizin güçlenmesi için ihtiyaç duyduğumuz ölçüde günlük proteinden zengin besinler tüketmek de önemlidir. Haftada 2 gün balık tüketmeye çalışalım. Özellikle soğuk su balıkları bol miktarda omega 3 yağ asitlerine sahiptir. Aynı zamanda protein, A ve B vitamini yönünden zengin besinlerdir. Bağışıklık sistemini destekleyen balığı ızgara, fırın veya buğulama teknikleriyle pişirerek haftada en az 1-2 kere sofralarımızda yer vermek önemlidir. Bu süreçte çinkodan zengin beslenmek de önemli. Çinko proteinlerin enerjiye dönüştürülmesi için çok önemlidir. Zihinsel fonksiyonlarda vücudun kendi kendini iyileştirebilmesi ve yenilemesi gereken durumlarda bağışıklık sisteminde gelişmesinde, hormonal dengenin sağlanmasında önemli yere sahiptir. Çinko, kuru yemişler, deniz ürünleri, et, karaciğer, süt ve yumurtada bol miktarda bulunur. Şekeri azaltmak da önemli. Çalışmalar fazla tüketilen şekerin bağışıklık sistemini baskıladığını gösteriyor. Mümkün olduğu kadar şeker ve şekerli besinleri azaltmalıyız. Bu şekilde hem gripten hem de fazla kilolardan korunuruz. Bal ise doğal ve etkili bir öksürük kesici olması nedeniyle boğaz ağrısını yatıştırır. Bu vücudun enfeksiyonla savaşma gücünü artırır, ateş çıkması riskini azaltır. Günde bir tatlı kaşığı bal tüketebiliriz. Bu süreçte stresten uzak durmak da önemli. Bağışıklık sisteminin zayıflamasında stresin etkisi artık bilinen bir gerçek. Mümkün olduğunca stresi yönetebilmeye çalışalım ve düzenli uyumaya dikkat edelim.